Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözler. O günlerde Mesih İsa havarilerine şöyle dedi: Korkma ey küçük sürü. Çünkü Pederiniz egemenliği size vermeyi uygun gördü. Mallarınızı satın, sadaka olarak verin. Kendinize eskimeyen keseler, göklerde tükenmeyen bir hazine yapın. Orada ne hırsız ona yaklaşır, ne de güve onu yer. Hazineniz neredeyse, yüreğiniz de orada olacaktır. Kuşaklarınız belinizde bağlı ve kendileriniz yanar durumda hazır olun. Düğün şenliğinden dönecek olan efendilerinin gelip kapıyı çaldığı anda ona hemen açmaya hazır bekleyen insanlar gibi olun. Efendilerin geldiğinde uyanık bulunan uşaklara ne mutlu. Size doğrusunu söylüyorum ki, efendileri eline kuşağını bağlayacak, uşakları sofraya oturacak ve her birine hizmet edecektir. Efendi ister gecenin ikinci, ister üçüncü nöbetinde gelsin, uyanık bulacağı uşaklara ne mutlu. Ama şunu bilin ki, ev sahibi hırsızın hangi saate geleceğini bilse, uyanık durup evinin soyulmasına fırsat vermez. Siz de hazır olun, çünkü İnsanoğlu bilemediğiniz saate gelecektir. O zaman Petrus, Rab dedi, bu örneği bizim için mi anlatıyorsun yoksa herkes için mi? Rab şu cevabı verdi: Efendinin uşaklarına yemek paylarını vaktinde vermek için üzerlerinde yetkili kılacağı sadık ve akıllı kahya kimdir? Efendisi eve döndüğünde işinin başında bulacağı o uşağa ne mutlu. Size doğrusunu söylüyorum ki, efendisi onu tüm malının üzerinde yetkili kılacak. Ama o uşak kendi kendine, efendim gelmekte gecikiyor derse ve kadın, erkek, diğer hizmetkarları dövmeye, yiyip içip sarhoş olmaya başlarsa, efendisi onun beklemediği bir günde ve ummadığı bir saate gelecek, onu şiddetle cezalandıracak ve putperestlerle bir tutacaktır.
Efendisinin isteğini bilip de hazırlık yapmayan ve onun isteğini yerine getirmeyen uşak çok dayak yiyecek. Oysa bilmeden davranışlarıyla kötüyü hak eden uşak az dayak yiyecek. Kime çok verilmişse ondan çok istenecek. Kime çok emanet verilmişse kendisinden daha fazlası istenecektir.
Sevgili kardeşlerim, bugün olan devrenin on dokuzuncu pazar günüdür. Bu pazar günü için İncil okuması öğrencilerine Rabbin dönüşünü beklerken sadık kalmalarını hatırlatan İsa'dan bahsediyor. İsa bu noktayı belirtmek için iki benzetme kullanıyor. İlk benzetme dikkatli uşaklar benzetmesidir. Bu benzetme aracılığıyla sevgili kardeşlerim, İsa Mesih öğrencilerini Efendinin gelişini beklerken uyanık ve harekete hazır olmaya teşvik ediyor. Efendinin geleceği kesindir. Ama ne zaman geleceğini kimse bilmez. Rab hayatın olayları ve tanıştığımız insanlar aracılığıyla her gün beklenmedik bir şekilde hayatımıza giriyor. Rabbi tanımak için uyanık olmalı ve günlük yaşamın beklenmedik küçük fırsatlarında onunla karşılaşmaya hazır olmalıyız. Bu ölüm saatimizde Rab ile nihai karşılaşmaya hazırlanmanın en iyi yoludur. İkinci benzetmede, yani sadık veya sadakatsiz uşak benzetmesinde İsa Mesih öğrencilerini sadık kalmaya teşvik ediyor. Öğrencilerini efendisinin yokluğunda bile görevinde sebat eden bilge uşak gibi olmaya davet ediyor. İsa öğrencilerini her zaman hazır olmaya ve her günü son günmüş gibi yaşamaya teşvik ediyor. Öğrencilerini ve ayrıca hepimizi her gün Tanrı'nın önünde yaşamaya ve kendimizi tamamen ona teslim etmeye davet ediyor. İsa'nın bir öğrencisi olmak, temelde imanlı bir insan olmak, yaşamın tüm iniş ve çıkışları boyunca Tanrı'ya tamamen güvenen biri olmaktır.
İsa'nın öğrencisi olmak tam olarak ne olduğunu anlayamazsa da Tanrı'nın yapmasını istediği şey yapmak isteyen biri olmaktır. Sevgili kardeşlerim, bu nedenle İsa öğrencilerine meydan okuduğunda öğretisine korkuya karşı bir öğütle başladı. İsa bugünün İncil'inde öğrencilerine korkmayın diye öğüt verdi. Korku değil, yani iman İsa'nın öğrencilerinin yaşamlarında yol gösterici güç olacaktı. İman, öğrencilerin Rabbin yanında asla tükenmeyen bu hazineye yüreklerini bağlamalarını sağlayacaktı. İman onları hiç beklemedikleri bir zamanda ve şekilde geri döneceğine söz veren İsa'yı tanımaya ve karşılamaya hazır, sürekli bir hazırlık tutumu içinde yaşamaları için güçlendirecekti. İman onları sorumluluklarının farkında ve dikkatli tutacaktır. İman onları karşılıklı sevgiye sevk eder ve özellikle muhtaç durumda olanları desteklerdi. Sevgili kardeşlerim, Hristiyanlar olarak bize Tanrı tarafından özel bir hediye verildi. Yani iman. Tanrı bize imanı cennet için bir hazine olarak verdi. Ama biz onu her zaman beslemiyoruz. Tanrı bize lütuflar, yetenekler ve kapasiteler verdi. Ancak onları sorumlu bir şekilde kullanmıyoruz. Tanrı bize dostlar, aileler, kardeşler bahşetmiş ama biz bazen onlara saygı duy- duymuyoruz ve sevmiyoruz ve umursamıyoruz. Tanrı bir gün bize verilenlere nasıl baktığımızı soracaktır. Tanrı ayrıca bize başkalarına nasıl yardım ettiğimizi de soracaktır. Sevgili kardeşlerim, biz Hristiyanların imanlı bir insan olduğumuzu kanıtlamanın bir başka yolu da her gün İsa'nın geri dönmesini bekleyerek yaşamaktır. İsa takipçilerini dönüşüne her zaman hazır olmaya davet ediyor. İsa öğrencilerine son yakınmış gibi yaşamalarını, yani geçici zenginlik değil, gerçek bir hazine inşa etmelerini, özgürce vermelerini, cömert olmalarını ve her zaman Tanrı'nın gözünde yaşamalarını hatırlatır.
Dünya bizi sık sık uyuşukluğa ve rahata sokar. Bazen bir yolculuktaki insanlar olduğumuzu ve bu dünyanın kalıcı evimiz olmadığını unutuyoruz. Her şeyden önce ahiret için yaşadığımızı ve bu dünyanın ne kadar iyi ve güzel olursa olsun bizim nihai kaderimiz olmadığını unutuyoruz. Bugünün İncil'i efendisinin bir düğün ziyafetinden eve dönüşünü bekleyen sadık bir uşak gibi bizi uyanık olmaya teşvik ediyor. Efendinin ne zaman geleceğini kimse bilemez. Nihai yargının ne zaman verileceğini kimse bilmiyor. Bilge kişi her zaman buna hazırlıklı olacaktır. Bugünkü İncil'de efendisi geldiğinde sadık uşaklarını ödüllendireceğine dair söz veriliyor. Aslında iyi ve sadık bir uşak olmak Tanrı'yla onun sözlerinin hayat verici olduğuna, doğru olduğuna güvene dayalı bir ilişki kurmamızı gerektirir. Onun hayat veren sözüne açık olmak demektir. Bu boş bir cümle değil. Tanrı'ya açık olmak esasen iyi bir ev sahibi olmak, onun gelmesini beklemek ve söylediklerini dinlemekle ilgilidir. Bu açıklık ve güven Hristiyan yaşamının en temel unsurlarında biridir. Her gün Tanrı'yı beklediğimiz için farkına varmalıyız. Rab bize geri döndüğünde hazır olmamız için lütuf versin. Efendilerin geldiğinde uyanık bulunan uşaklara ne mutlu. Amin. Dua edelim. Ebedi ve her şeye kadir Allah, seni bir baba olarak çağıran bizler sana sesleniyoruz. Çünkü bizi evlatların olarak kabul ettin ve yüreklerimize oğlunun ruhunu gönderdin. Bize yardım et ki bir çocuğun babasına güvendiği gibi bizler de her zaman sana güvenelim ve böylece vaat ettiğin sonsuz hayata kavuşabilelim. Bunu seninle ve kutsal ruhla birlikte şimdi ve ebediyen hükmeden olun Rabbimiz Mesih İsa'nın adına senden dileriz. Amin. Rab sizinle olsun. Her şey kadir ve tek Allah olan Peder, Oğul ve Kutsal Ruh sizleri takdis etsin.
Amin.